Ya kardeşim dediler ki Diyanet olsun, başka yer olsun, bilmiyorum şu an başkan güzel ahlaklı bir insan da. İşte profesörler falan, özellikle köşe yazarları, Mehdi yok, gelmeyecek falan. Bak IŞİD ortaya çıkınca olayın fevkaladeni anladılar. IŞİD'i harekete geçiren güç Mehdiyet. Yani onların dayandığı inanç Mehdiyet. Şu anki e, aktif kabiliyetleri, aktif ataklıkları hep Mehdiyet'ten kaynaklanıyor. Ya Mehdi'nin geldiğine inanıyorlar. O yüzden de yanlış yolda olmalarına rağmen, çirkin modeller uygulamalarına rağmen, zulüm yapmalarına rağmen müthiş bir gelişme göstertiyorlar. Demek ki Mehdiyet'le ilgili sözlerim doğruymuş. Demek ki ahir zamandaymışız. Bakın, mesela hükümeti bile e, Mehdiyet'le bağlantılı hale getiriyor insanlar. Mesela Tayyip hocamızı veyahut diğer başarılı insan yahut Ahmet Davutoğlu'nu Mehdi gibi gören çok fazla insan var. Demek ki insanların kromozomlarını işlemiş bu inanç. Söküp atamazsın. Demek ki hakikaten ahir zaman bu yönde gelişiyor. İnkar edecek bir yön yok.
Adnan Bey, siz e, en kötü olduğunu düşünülen durumda bile siz daha da e, olaylar kötüleşecek demiştiniz.
Evet.
Allah özellikle yaratacak demiştiniz. Yaratan güç özellikle gönderecek demiştiniz. Şu an tam dediğiniz gibi oldu gerçekten.
Dediğimin doğru olduğunu görüyorlar.